Geleceğim yaylalar var mı beni soranlar? Bir bakar bir durursun. Oyna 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 oyna.
Öğrencilerimiz aynı zamanda akran öğretmenler olarak yabancı dillerde ücretsiz dersler veriyorlar.
Oo.
Sadece İngilizce'de değil, Fransızca'da,
Evet hocam. Burada Q R kodları okutarak öğrencilerimize vermeyi gayet
Hmm.
Rusça'da ve İngilizce'de ücretsiz ders veriyorlar.
ediyoruz.
Dördüncü, üçüncü sınıf öğrenciler tüm üniversitenin öğrencilerine de açıklar.
Çok güzel.
Çok başarılılar bu konuda.
Çince de vereceğiz diyorlar ders.
Hocam istiyoruz.
Hocam,
Kimleri getirelim diyor. Hocamız soruyor mesela.
bu yıl TEDx'te ki, kimi görmek istiyorsunuz?
Kimi görmek istiyorum? Evet. Şimdi sen öyle deyince aklıma doğrudan Cumhurbaşkanımız gelse ne güzel olur
Eğer yardımcı olursanız iletişim kurmamıza neden olmasın hocam.
diye geldi ama çok yoğun. Yani gelebilir mi bilemiyorum. Çok zor tabii yoğunluk arasında.
Biz de çok isteriz gelmesi.
Evet. Kimler olabilir başka?
Hatta hatta ismi çok defa yazıldı öğrenciler tarafından.
Öyle mi?
Kutuda şu an belki on, yirmi, otuz, otuz tane ismi vardır yani.
Evet. Mesela yazayım ben. İnşallah uygun bir zaman bulalım. Hoş bulduk arkadaşlar. Hangi mağaraları araştırdınız şimdiye kadar?
Gökgöl Mağarası'nı araştırdık hocam.
Evet, orayı araştırdınız. Evet, güzel. Mağaradan bunları buldunuz, getirdiniz.
Kaya tuzu.
Kaya tuzu mu bu?
Evet. Bu da petrifiye.
Hmm. Evet, güzel.
Ağaç fosili. Bu ametist taşımız.
Ünides projesi verdiniz mi?
Evet hocam. Üçüncü dönem ve dördüncü dönemleri kazandık.
Beş.
Beşi de yazdık hocam inşallah.
Yazdınız. Çok güzel, harikasınız.
En son Frig Vadisi'ne gittik hocam.
Frig Vadisi'ne.
Fotoğraflarımız bu şekilde.
Aa, çok güzel. Ya bireysel düşünün ya da takım olarak bir alanda belirleyin. Ya bize en yakın alan ne olur? Şurada fikrimiz var dediğiniz. Çünkü burada fikir yarışması. Herhangi bir alanda yeni bir fikir geliştirmek istiyoruz. İşte sağlıklı şehir tasarımı var mesela. Acaba sağlıklı şehir nasıl olur? Düşünmemiz lazım. Bir fikir üretmemiz lazım. Gibi. Sağlıklı yaşam gibi. Efendim?
İlerleyen zamanlarda umarım hocam bir fikir çıkarız.
Evet. Hadi bakalım, bekliyoruz. Kolay gelsin.
İyi günler hocam.
Renk otur.
O yüzden çalışmak, eserimizin iyi olması lazım. Tamam. Başarılar diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.